Arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Honda Fizzy. Kısa bir video çekmek istiyorum. Arkadaşlar, inanmayacaksınız. Bu motor kilometrede 4 lira 4,5 lira yakıyor. Şimdi Fizzy enteresan bir şekilde diğer motorlara göre ve diğer karbüratörlü motorlara göre zaten fazla yakıyor. Ve yağ da eksiltiyor. CBF'in scooter hali düşünün ama şimdi bu birazcık şöyle söyleyeyim ben. Honda'nın enjeksiyon sistemini skuterlarına geçmeden önceki üretilen son karbüratörlü bir scooter. Bunlar da iğneli sistem değil, vakumlu lastikli sistem var. Yani şunun altında bir vakum lastiği var arkadaşlar. Bunlar da sünme yapıyor. Kimisi iğneyi uzatıyor, kimisi iğneyi küçültüyor. Zaten daha fazla yakıyor böyle ayarlarıyla oynadığımızda. Yan sanayi karbüratör taktığımız zaman düzende tutmuyor. Kendi orijinal karbüratör lazım. Ciddi derecede de pahalı ve hali hazırda da hiçbir sipariş yok. Motoru bloğu <clears throat> üstten salıncaklı arkadaşlar. Şimdi benim bu videoyu çekmemdeki sebep şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi bu tip motorlar çok çabuk yağ eksiltmeye başlıyor. Bazıları da hatta siyah duman atıyor. Siyah duman atmayan motorlarda da, yani kara duman atmayan motorlarda da yağ eksiltme gene meydana geliyor. Duman lastikleri güzel olduğundan dolayı gözükmüyor arkadaşlar. Bunu bilgilendirmek istiyorum. Her yağ yakan motor kara duman atacak diye bir kaydı yok. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.